Trabzon Gazeteciler Cemiyeti iki bin yirmi iki yılı Başarılı Gazeteciler Yarışması ödülleri belli oldu. Ödül almaya hak kazanan eserler Kamil Anahar, Ömür Avcı, Erhan Esas Pehlivan, Selahattin Özcan, Serkan Genç, Fatih Turan ve Özgür Yanar Kömürcü'den oluşan jüri üyelerinin değerlendirdiği otuz yedi yalış-, çalışma arasından belirlendi. Basın yarışmasının dışındaki ödüller Trabzon Gazeteciler Cemiyeti Yönetim Kurulu tarafından belirlenmiştir. Ziyad Nemli Büyük Ödülü Hasan Kurt. Trabzon basınının uzun yıllar boyunca verdiği büyük hizmetlerden dolayı. Jüri Özel Ödülü Onurcan Hanbay. Yarışmaya katılan sahada azimle çalışan genç meslektaşlarımızın adını almıştır. Sanat Ödülü Adnan Taç. Şehrin kültür ve sanat hayatına önemli katkılarından dolayı. Spor Ödülü Erdo-, Ertuğrul Doğan. Trabzonspor'un şampiyonluk sürecince üstlendiği misyon ve sonrasında kulüp başkanlığına seçilmesinden dolayı.
Üyeler arasında gazetecilik mesleğine uzun yıllar hizmet vermiş olanlardan seçilen hizmet ödülleri şu isimlerden oluştu: Serkan Kılınç, Hamdi Usta, Turgay Erol, Osman Boran, Süleyman Gedikli, Tuncay Şükür, Suzan Şentürk, Osman Çiçekli, Murat Aydın, Vecih Adanur, Yunus Mermertaş, Haydar Yavuz, Yahya Ataman, Aydın Geleci.
Hepsini cemiyetimiz adına kutluyoruz.
Teşekkür ederiz.